Mor Pisi Eğitim.
Neden okula gidiyorum? Eğitimin temeli evde ailemizle başlar. Çevremizi tanırız, nesneleri tanır ve eğitim öğretime hazır hale geliriz. Ailede başlayan eğitim ile okulda kendimizi geliştirmeye devam ederiz. Eğitim kurumlarında öğrencilere ders veren kişiye öğretmen denir. Öğretmenler, öğrencilerin öğrenme potansiyelini ortaya çıkarmak, öğrencileri eğitmek, yeteneklerini geliştirmek ve onları gelecekteki hayatlarını hazırlamak için çalışırlar. Eğitim, sağlık, beslenme, ulaşım, barınma, korunma ve adalet gibi birçok imkana okullarda sahip oluruz. Dünyayı, doğayı ve toplumumuzu daha iyi öğrenir, daha iyi tanırız. Ülkemizi ve tarihimizi öğreniriz. Başka ülkeleri ve kültürleri tanırız. Dillerini öğreniriz. Bilim, teknik, sanat, felsefe, edebiyat, kültür ve medeniyet alanlarında okullardan yararlanırız. Okula gitmek, yeteneklerimizi keşfederek kendimizi tanımamıza yardımcı olur. Yaşamda ihtiyaç duyabileceğimiz becerilerimiz okulda gelişir. Sınıfta grup ve ekip halinde çalışma yapmayı öğreniriz. Okulda birçok arkadaşımız olur. Öğretmenlerimize ve büyüklerimize olduğu gibi arkadaşlarımıza da saygı duymayı öğreniriz. Boş zamanlarımızı daha iyi, eğlenceli ve daha verimli değerlendirmeyi öğreniriz. Okulda arkadaşlarımızla birlikte oyunlar oynarız. Zamanı doğru kullanmayı öğreniriz. Araştırma yapmayı ve kendi başımıza çalışmayı öğreniriz. Çevremizdeki olumsuzluklarla nasıl başa çıkabileceğimizi öğreniriz. Okulun bir diğer işlevi ise öğrencileri farklı meslek alanlarına hazırlamaktır. Topluma yararlı bireyler olmayı öğreniriz. Okul sayesinde yaşama hazırlanırız.